Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok nefis bir patates güveci yapacağım. Patatesimiz, etimiz, soğanımız, sarımsağımız, domates, biber, yarım kaşık domates, yarım kaşık biber ve tereyağımız var. Tabii ki kekiğimiz mevcut. Ben kuyruk yağı kullanmayacağım. Kuzu ön koldan aldım etimizi. Hafif yağlı. Onun kendi yağı zaten yeterli. Gerçekten iki iki buçuk saatte fırında pişecek. Lokum gibi olacak. Tam ağzınıza layık. Sizlerin de bunun tarifini alıp yapmanızı ısrarla rica ediyorum. Çok memnun kalacaksınız. Hepsini çiğden atacaksınız. Sadece benim bir farklı olarak yaptığım, şimdi bazı arkadaşlarımız sıra sıra diziyor. İşte tabii ki en alta domates koyuyorlar. Patates yapışmasın diye patates güveci yapınca. Ben de aynısını yapıyorum. Ama onlar sıra sıra biberi bir sıra, domatesi bir sıra, soğanını bir sıra, etini bir sıra, tekrar üstüne bir araya bir patlıcan koyuyorlar falan. Ben o şekilde yapmıyorum. Ben büyük bir leğen alacağım. Birazdan göreceksiniz. Bütün malzemelerimi ona koyacağım. Domatesimi, biberimi, etimi, patatesimi baharatlandırarak tatlandıracağım ve hepsini harmanlayacağım. Kevgiri veya kepçenizi hangisini kullanıyorsanız, güvecin içerisine neresine daldırırsanız aynı oranda et kepçeye veya kevgire gelecektir. Yani kademe kademe işinden e, kimisine et az geldi, kimisine çok geldi hesabı olmayacak. Dengeli bir dağıtım olacaktır ve e, bütün sebzelerin içerisine de karışımı harmanladığımız için tüm lezzetler birbirine karamelize olup daha nefis bir hale gelecektir. Yiyince siz de çok memnun kalacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. bir buçuk kilo et, bir buçuk kilo patates ince doğranmış. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Etlerimiz de kuşbaşı. Fazla da küçük yaparsanız güvecin içerisinde erir. Gayet güzel bu kesim. sekiz on diş sarımsağım var. Güvecin tabanına sermek için halka halka doğranmış domatesim var. Yuvarlak. dört tane köy biberim var. Bir baş sarımsağım var. Bir tahta kaşık dolusu tereyağım var. O tereyağı en üstüne koyacağım. Eridikçe sebzeleri aşağı doğru bütün her tarafına, tüm hücrelerine işleyecek sebzelerimizin. Bir de e, sulandıracağımız biber ve domates salçamız var. E, yaklaşık bir tatlı kaşığı dolusu da kekik kullanıyorum ben. Size de tavsiye ederim. E, lezzetli oluyor. Kullanırsanız memnun kalırsınız. Buyurun hep beraber yapımına başlayalım. Patates güvecinin içerisine patlıcan atmıyorum. E, neden diye soracak olursanız e, hafif bir acımsı tadını bırakıyor. Patlıcanı sadece patlıcan güvecinde kullanıyorum. Patates güvecinde sadece patatesi kullanıyorum. Patlıcanda da domates, biber, soğan, sarımsak ve patlıcan. Eğer e, ileride yapacağım Niksar usulü e, kuşbaşılı veya pirzola tava yaparken de sadece domates, biber, sarımsak ve et. Bu pirzola et de olabilir, kuşbaşı et de olabilir. Daha sonra bir sürprizim var, bedir tava yapacağım sizlere. E, o da çok nefis. Yeşil soğandan tepside yapılıyor ve son çıkmasına yakın yeşil soğanla içerisini buluşturuyorsunuz. Çok e, nefis bir tadı ve lezzet oluyor. Onu da ileriki videolarda inşallah hep birlikte paylaşacağız.
Şimdi patatesimi koydum. Biraz karabiberle tatlandırmak istiyorum. Pul biberimi atıyorum. Bunların ölçüsünü birer çay kaşığı olarak ve daha ileri düzeyde düşünürseniz, acı severseniz iki çay kaşığı oranına çıkartabilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı da kekik demiştim. Kekiğimizi de atıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini çiğden koyuyorum. Soğanımızı bırakıyoruz içerisine. Biberimizi bırakıyoruz ve domatesimizi bırakıyoruz. Domatesi fazla kullanmak istemiyorum. Bir büyük domates yeterli. Çünkü domatesin asidini almak için bu sefer şeker falan kullanacağım. Tadını değiştirmek istemiyorum. Hafif salçayla, domates ve biber salçasıyla yarımşar kaşık onu dengelemek istiyorum. Daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim onu da. Sarımsaklarımızı da gördüğünüz gibi içerisine bırakıyoruz. Sıra geldi etimize. Etimiz de aynı şekilde çok az bir karabiber, pul biber ve tabii ki tuz. Tuzu da bu güvece yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu bu şekilde kullanırsanız yeterli. Ete ayrı atıyorum. Çünkü patates tuzu sever, çekecektir onu. Hiç merak etmeyin, tuzlu olmayacaktır. Ama oranı da kaçırmayın. Eğer salçayı fazla ilave ederseniz yoğunluk oluşmasın. Bu şekilde gayet yeterli. Etimizi de içerisine bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi her tarafını bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Domatesi az koyduğumuz için buna bir bardak su ilave ediyoruz. Et suyu varsa et suyu kullanabilirsiniz. Çok nefis olur. Çünkü aldığınız bu kemiksiz et, kemiklerini düdüklü tencerede veya döküm tencerede pişirip kemik suyunu çıkartıp da ondan bir bardak su korsanız daha lezzetli olur. Gördüğünüz gibi her tarafına güzelce eşit bir şekilde dengelendi. Tabii bu arada döke döke yapıyoruz. Hanımdan da fırça yiyeceğiz. Şimdi burada size göstermek istediğim domatesimizi güvecimizin içerisine bu şekilde kestik. Tabanla yerleştiriyoruz bunu. Patatesler yapışmasın diye. Normal domatesimizin bir tanesini de içerisine harmanladık güvecimizi. Gördüğünüz gibi tabanla yerleştirdik. Şimdi hiçbir şey yapmadan bu şekilde yavaş yavaş güvecimizin içerisine harmanladığımız soğanı, domatesini, biberini, hiç bunu karıştırmaya da gerek yok. Bu şekilde koyacaksınız. Her tarafa dengeli zaten gidiyor gördüğünüz gibi. iki saat sonra üzerini, folyosunu veya kapağı varsa kapağını açacaksınız. Üzerini nar gibi kızartacaksınız. on numara beş yıldız bir güveç yiyeceksiniz. Yani herkes bizim şöyle güvecimiz meşhur, bizim böyle güvecimiz. Et iyi olduktan sonra, eti de bol olduktan sonra yaptığınız kesinlikle mükemmel olacaktır sizlerinki de. Hiç merak etmeyin o konuda. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunun üzerine E, değişik de yapılıyor. İşte domates seriyorlar. İşte gömlek yağı koyuyorlar üzerine komple. Zaten yağlı ve ondan sonra fazla yağ oldu, yok tansiyonum yükseldi, yok şekerim çıktı demeye gerek yok. Bu şekilde yeterli. Bunun üzerine evinizde varsa suyunu ilave ettikten sonra bu tereyağını gördüğünüz gibi tamamlayacağım. Patates güvecinde son trend. Gelinen son nokta bu. Şimdi bir bardak suyumuzu da ilave edeceğim. Bunun usulü de şu arkadaşlar. Bu güveci kaldırıyorsun böyle. Yaklaşık burada sulanma meydana gelmişse görüyorsunuz. Suyu yeterli. Fazla koymaya gerek yok. Bu zaten güveç pişince üçte bir oranında inecektir. E, karıştırıp da patatesi, eti, e, sarımsağı ezmenin bir anlamı yok. Bu şekilde kapatacaksınız. iki saat pişecek. iki saat sonra folyoyu veya kapağını çıkartıp üzerine kızartacaksınız. Oturup afiyetle yiyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bir bardak salçalı suyumuzu da ilave ettim. Şu şekilde hazır kesilmiş yağlı kağıtlar var, görüyorsunuz. İzi belli, ona göre keseceğiz şimdi. Bunu suyun altına tutup da şöyle bir sıkıp tekrar bırakırsanız daha güzel olur. Gördüğünüz gibi ıslattım ben bunu. Kopmaz bu. Açacaksınız şöyle. Gayet güzel. Bunu da bu şekilde içerisine koyacaksınız. Ha, üstüne kapattığınız folyo kağıtla yapmış olduğunuz ete ve sebzeye değmesin. Onu da güzelce kenarlarından bağlayacağız. Fırınımıza atacağız. Gördüğünüz gibi ocağa gitmeye hazır. Yaklaşık iki saat kapalı, yarım saatte üzeri açık pişecek. Eğer e, normal ekmek fırınına atarsanız e, fırıncıya söyleyeceksiniz. Ya koltuğa atacak, yani ateşin karşı tarafına ağırdan pişecek. Eğer ateşe yakın atarsa e, içerisindeki suyu fazla e, çekeceği için e, su kontrolü yapması gerekir. E, güveci yakabilir. Ona dikkat ederseniz sıkıntısız, fevkalade çok güzel, nefis bir güveç yiyeceğinize inanıyorum. Şimdiden afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güvecimiz iki saat üzeri kapalı. Yarım saat, son yarım saatte açtım. Dışarıda fırına gönderecektim. Fakat e, fırının ısısı düşükmüş. Onun için evde e, ankestre fırında yaptım bunu. Birazdan da dışarı çıkartacağım. Görüyorsunuz üstü de nar gibi kızardı. Fırından çıkardım gördüğünüz gibi. Gerçekten çok nefis gözüküyor. Israrla tavsiye ediyorum. Lütfen siz de evde tarif alıp yaparsanız gerçekten memnun kalacaksınız. Sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.